Need a weapon.
Hepinize merhaba dostlar, ben Ahmet Burak 67. Bunu sizlerle birlikte dostlarım, kanalımda video çekeceğim dostlarım. Benim Ahmet Burak 67 diye bir tane daha kanalım var. Onda oyun kanalı açacağım demiştim ama bu oyun kanalı değil, PUBG kanalı. Ama oyun kanalı açacağım, onda GTA falan filan oynayacağım, Minecraft falan. Yanımda kuzenim Doruk Mert var. Ve arkadaşım Muhsin var.
Merhabalar.
3 numarayı vurmuşlar. Aa, neyse.
Gerizekalı. Etkinlikte vurmuşlar. Normalde başka bir arkadaşımızı daha getirecektik de biraz
Dardınız.
pislik yaptı.
Evet. İhanet etti.
İhanet demeyelim de.
Ama özür diledi bizden. Affettik onu.
Özür dilemedi daha ama. Hayır, özür dilemedi daha.
Çok cihazı buldum.
Ya. Anasını satayım, her maçta da çok cihaz. Arkadaşlar, bunun şansı başka kimsede yok anasını satayım. Bütün maçlarda çok cihazı buluyor.
Kanka. Utanmasa PUBG bana P90 verecek ama koyayım evde.
Oğlum abartma oğlum. P90 yerden çıkar da sana. Kendi burada çıksın.
Ha, geç lan, ne yapayım ben ya?
Oğlum VS'lerde de silah oluyor. Geri. Arkadaşlar, bunun biraz kafası basmıyor.
DBS çıktı.
Ananı bacını karını
Bizon. Sürekli bizon veriyor ya, UMP var.
Aga. Bende Bizon M4 var. Şu an M4'e şey.
Çok mermi var lan. Yarısını attım.
Kayra. Ya bir yere çıkacaktım. Kayra, öyle bir yere çıkacaktım ki aklını alacaktım senin.
Bu kadar yeter. Çok fazla bizon mermisi taşıyamam ya.
Aga benim mermi sorunum var. Adam mermi istemiyor.
Dostlar, bu arada
Aga
sap alacağım yeni. Dayım verecek yani doğrusu. Sapın içinde firavun, kertenkele bir şey vardı. Buz diyarı. Sonra mumya seti. Ama buz mumyası yok.
Yani bu botun nasıl böyle bir hesap var demeyin.
Bot mod ayıp oluyor kardeşim. Bak kalbimi kırıyorsun şu an benim.
Tamam.
Ay, kalbimi kırıyorsun.
Tamam. Tamam, geç doğru. Tamam.
Oğlum keşke buraya atlasaydın ya. Bak kanka, benim bu anka verdiğim görev şuydu. Bak kanka, şuradaki ellerden lootlarla bina almak.
Aa, üçlü.
Evet.
Ben de şuraya diyecektim ama.
Shorts'ta mı yaptı peki?
Ha, yok ya, video da yaptı. Short.
Aa, kanka ben o videoyu izledim.
Short. Evet, izledin mi?
Evet.
Aa, aferin.
Hadi. Oo!
Kanka bu arada kanka.
Kayra. Kayra nereye çıktın bak.
Oo. Kanka burada benim desenim şeye benzemiyor mu? Batman desenine.
Harbi benziyor. Ya Kayra ben nereye çıktım oğlum? Var ya 3x'im olsa adamları buradan çok fena darlarım ben.
Bende lazer var ya.
Ben de holo lazer var.
Aa şey çıktı. Patlayıcı görev çıktı. Pasif takviye. Pasif takviye ne? Ha bak bak. Doruk Mert.
Aa 3x alabilirim.
Doruk Mert.
3x alabilirim ki.
Doruk Mert. Doruk Mert. Doruk Mert. Bak bak Doruk Mert.
Aa! Oğlum ben sürekli bir yerlere çıkıyorum Kayra.
Burada hiç adam yok.
Maymun gibi.
Oğlum burada babamın pompalı sayısından daha fazla pompalı var.
Babanda kaç tane pompalı var anlamda bu kadar.
Babamda bir tane pompalı var. Bir de bir tane tabancası var. Bir de tüfek var babamda.
Anasının da var mı Kayra?
Ama yok. Ben birazdan yerim ben. Hı hı.
Kayra videoda rezil oldu.
Hı. Yok. Bak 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 bak.
Hadi.
Ha oğlum.
Oy! <laughs> Tekrar çıktı. Ve bu sefer 3x'im de var.
Ya abi balon süzmesi yok ya.
Bende var. Kayra sen mi tutuyor?
Yok.
Az önce bana UMP sesi geldi.
Aha mermi. Benim en sevdiğim tabanca çıktı.
Hadi.
Ben bu tabancayı çok seviyorum.
Oğlum Deset'in Deagle'ı
Eğer işte Digon.
Aga Deset'in Deagle'ı seviyor adam ya.
Ama kanka güzel tabanca.
Aynen vallahi güzel tabanca ya.
Ben adamı 3 vuruşta öldürüyorum bunda.
Gereksiz mi?
Yok kanka, evet. Yelekli olunca kasklı falan 6 vuruşta ölüyor. Kanka oyunda niye artık keleş sevmiyorum. Eskiden çok seviyordum da.
Neyi?
Benim oyuna ilk başladığımda en sevdiğim silah DP'ydi.
Kayra. <laughs> Kayra. Kayra bak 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 bak. Kayra çok fena adamları kes.
Ben de geleceğim oraya. Nasıl çıktın sen oraya?
Süzülen balonla.
Bana da atsana, ben de çıkacağım oraya.
Oğlum atamam.
Sizden balon yok mu acı? Oğlum yağmur yağıyor. Buraya hiç adam atlamamış.
Buraya da
Oo bak güzel olan anahtarı var galiba orada.
bir tane adam var sadece. Ve o da
Kanka güzel anahtarı niye çıkmıyor artık ya?
çok nadir artık ya.
Bence çok da nadir bir şey değil.
Adamın lootuna bak.
Ben çok da nadir bir şey değil bilmiyorum.
Help!
Hayır. Senin arkadaşın biraz bot.
PUBG ilk başta adam kiminle oynadı? Dur senden mi geliyor sesler?
Gel gel.
Araba buldum.
Gel yapalım. Aa ben pusuyu çağıracağım seni. Loot'u. Arkadaşım.
Aa blok çıktı.
Blok 3.
Bak blok. Blok yazıyor.
Blok olmuş. Blok sıra.
Kalk blok.
Please recall me. Got it.
Çağır, çağır.
Got it.
Bak ben de kaldırabilirim. Sen orada pusabilirsin.
Oğlum burada adam var mı? Bak hayalet var.
Yok Ya hiç sevmedim yollar bunları ya.
Televizyon kapandı da. Şey.
Gel onu sen bizimle. Cim. Şu an video çekiyorum sus. Ses çıkartma babaannem söyle.
Yat aşağı.
Evet geçecek bakalım.
Böyle bir vs 2 atılır.
Dur bekle beni.
Awesome. Awesome. I'm recalling a teammate. Thanks. Thanks.
Teşekkürler. Hayatım üç kelime, o da şöyle, o mutlu bizim çocukluk.
Lan böyle bir vs 2 atılır lan.
Ayada kıracaksın. Evet arkadaşlar. Bırak heyecanı heyecanı yok. Kan buraya demiş adam geldi mi?
Kanka buraya şu an ben 3 kişi kestim.
Ya ama adamın 3 kili var ya.
Senin suçun.
Adam atlamamış ki oraya. Benim gittiğim yere. Benim gittiğim yerde güzellik vardı. Yani fena değildi. Yüzden balon var mıdır ki burada ya?
Ne?
Yüzden balon alıyorum ben. Yok sesini kıssana.
Niye?
Ya kanka çok ses geliyor da.
Ben sessiz oynuyorum ya. Ses kasamıyorum diğer türlü.
Evet kanka ses kasamıyorum.
Aga.
Biraz kıssana kanka ses kasamıyorum.
Ama kanka ben de ses kasamıyorum. Oğlum ben ses kasamıyorum şu an.
Ha biraz biraz kıs.
Ben kıstım. Çok az ses kasıyorum ben.
Buraya geldi, buraya geldi. Adam geldi, adam geldi. Adam değil.
Adam tam geliyorum.
Tamam. Ya bizon al, bizon al, bizon al, bizon al. Geldiler mi? Geldiler mi? Geldiler galiba.
Mükemmel ende kesti. Mükemmel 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 mükemmel.
Yok söyleyen şarkıyı.
Mükemmel ende kesti.
Lan. Kanka sıksana.
Mükemmel mükemmel mükemmel. Nerede?
Ben de göremiyorum ki.
Kaldırımda mı?
Kanka gördüm, bot o bot.
Mükemmel.
Ya bot demiş ya. Beni çalmayın. Aa, Musin keskin nişancı varmış.
Ya oğlum ben iki level
Ananı sikeyim.
Neyse kafanı sikeyim.
Ananı beni vurdu.
Ya. Ananı. Ya.
Beni de vurdular.
Kayra ya.
Ben de öldüm kanka, kendimi kaldırıyor.
Kayra mal mısın, kaldırsana.
Kaldırıyor kaldırıyor.
Abi dur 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 dur.
Aa, aa.
Ben de
Ya ananı sikeyim ya.
Ya ben sana kalkan yapacaktım ya. Ben sana böyle kalkan yapacaktım.
Olsun. Artı aldık Allah'tan.
O artı kabusunu söylüyor.